Değerli dostlar merhaba. Satrançta başlangıç stratejisi nasıl olmalı? Bunu sizinle paylaşmaya çalışacağım bu videoda. Evet. İlk hamleler değerli dostlar merkeze yapılan hamlelerdir. En çok oynanan hamleler. E dört en çok oynanan hamlelerden bir tanesi. Daha sonra D dört geliyor. Ya da e, at F üç şeklinde de oyunumuza devam edebiliriz. Ya da C dört şeklinde açılışımızı yapabiliriz değerli dostlar. En çok merkeze baskı oluşturan hamlelerle oyuna başlamak iyi bir fikir oluyor. İkinci hamlede atımızı geliştirebiliriz. Daha sonrasında rakip de böyle gelişsin. Sonrasında filimizi geliştiriyoruz. Rakip de at çıkabilir. Biz burada kısa rok atabiliriz değerli dostlar. Gördüğünüz üzere rakip de filini çıkabilir. Biz de atımızı çıkabiliriz. Sonra rakip, e, rakip de rok yapabilir. Bu şekilde oyun devam edebilir değerli dostlar. Oyundaki amaç şahın güvenliğini sağlayıp taşlarımızı gelişimini sağlamak. Ee, o yüzden hızlıca rok atıp gelişime devam etmek en önemli başlangıç seviyesindeki noktalardan birisi. Bir diğer değerli dostlar, e, oyundaki bazı mantıkları sizinle anlatmaya çalışacağım. Diyelim ki buralardan çıktık. Rakip ne yapabilir? Rakip de bir başlangıç hamlesi yapabilir. Mesela ben E dördüme rakibin oynayabileceği cevaplardan birisi E beş olabilir. C beş olabilir. Değil mi? At F altı olabilir şeklinde oyunun birçok seçeneği olabilir. Ya da kısa başlayabilir. Gördüğünüz gibi E altı, daha sonrasında D beş oynayacak şekilde oyuna başlayabilir değerli dostlar. Peki rok dediğimiz şey ne? Şahla kale arasında atıyoruz rokumuzu. Peki hocam şimdi ilerleyen kısımlarda ne yapabiliriz? Atların genel stratejisi arkadaşlar merkeze yakın, hatta rakip kalelere yakın noktalarda çok etkili olurlar. Atlar kenarlardayken sınırlı olurlar. Filler e, uzun çaprazlarda uzun namlululardır. Yani bunlara çaprazda oldukları zaman en büyük çaprazı zaten fianchetto fili denir. Burada gördüğünüz gibi uzun çaprazlarda filleri gelişebilirsiniz. Atları böyle merkezde tutabilirsiniz. Şahı güvenceye alabilirsiniz. Ve vezir de oyun sonlarına doğru merkezi yerlerde olmalı. Kaleler açık hatlara gelmeli şeklinde oluyor değerli dostlar. İlk başlarda bir açılış bilmiyor olabilirsiniz. Bu benim en çok karşılaştığım noktalardan birisi. Ben de çok fazla açılış bilmiyorum. O yüzden gelişim odaklı oynamakta fayda var. Rakip oynadığında atımızı geliştirdik. Rakip atını gelişti. Biz merkeze taş getirmeye devam etmeliyiz. Sonrasında rakip diyelim ki burada e, merkeze hamle yapmak istiyor. Rokumuzu atabiliriz burada. Herhangi bir sakınca yok. Merkeze hamle yaparsa bir tane aldık. Rakip alırsa biz böyle gelebiliriz. Filimizi kaçmamız gerekiyordu oradaki noktada. Mesela rakip de gelişime devam ediyor.
Biz de taş gelişmeye devam etmeliyiz değerli dostlar. Merkeze piyon sürüşü yapabiliriz. Bunda bir sıkıntımız yok. Sonra filimizi çıkabiliriz. Sonra atımızı geliştirebiliriz. Bakarız nereden iyi gelişiyor. Böyle olabilir ya da buraya gelebilir. Biz atımızı buradan manevra edebiliriz. En sonunda kaleler arasındaki bağlantıyı kurarak oyunumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Gelişimin önemi şu. Bize daha fazla seçenek sunuyor. Yani her taşın mutlak potansiyelinden en iyi şekilde yararlanabilmemiz için bu kritik detaylara dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlarım. Yani atlar köşelere gitmemeli, merkezlerde kalmalı, filler uzun çaprazlara bakmalı, kaleler açık hatlarda olmalı ve birbiriyle bağlantı içinde olmalı. Vezir oyun sonlarına doğru böyle aktif merkezi yerlerde olmalı. Vezire hemen çıkmamalıyız, oyun ortalarına doğru çıkmalıyız. Şahımız da vezirler değişildi, oyun sonuna girdiysek merkeze yakın noktalarda daha etkili bir hale gelebilir değerli dostlarım. Oyundaki en önemli detaylardan birisi açmazdaki taşa dikkat etmemiz gerekiyor. Onu bir şekilde açmazdan kurtarmak gerekiyor. Çünkü ona piyonla baskılar gelebilir. Riskli. İkinci nokta atlarla çatal yemekten dikkat etmek gerekiyor. Yani e, şah kale gibi şuradan mesela vezir burada olmasa diyelim ki e, biz de buradan şah kale isteyebiliriz. Buna çatal deniyor. E, bir diğeri değerli dostlar fille şiş aslında. E, mesela diyelim ki şöyle bir nokta, biz filimizi buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi şiş atıyoruz. Koruyamıyor bir şekilde diyebiliriz. Buna da şiş deniyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor değerli dostlarım. Umarım sizler için başlangıç stratejisi anlamında etkili olmuştur. Rakibin ne istediğini düşünerek, ne hamle yapmak istediğini düşünerek e, ve gelişim odaklı hamleler yaparak rakibin açılışlarına karşı kendimizi koruyabiliriz. Bir de standart hamlelerin dışına belli noktalarda koruyucu şekilde çıkabilmekte fayda var. Temel birkaç açılışı öğrenmekte fayda var ama onun dışında gelişim odaklı oynayarak sizler de oyunlarınızı keyifli hale getirebilirsiniz. En baştan oyunları kaybetmekten kendinizi koruyabilirsiniz değerli dostlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, satrançla kalın.